Ben sana odanı topla demedim mi ha? Odanı topla demedim mi?
Anne ne yapıyorsun, benim odam mı var sanki?
Ha, bu ara hiç ödev yapmıyorsun ama.
Ya anne ne ödevi ya, okula mı gidiyorum ben, Allah Allah.
Abim kaçıyor anne.
Gitmiyorsun zaten. Hiçbir işe yaradığın yok.
Oy oy oy, yatağa bak, en iyisi şurada biraz kestireyim, kocaman bir yatak. Ay, lan ne oluyor lan? Lan, lan ne oluyor oğlum lan? Lan oğlum ne oluyor sahip sahip? Lan sahip tuzak mı kurdun lan bana? Kurtar lan beni. Lan başlarım böyle işe ha.
Oy anam Selami, o ne lan? Oğlum uzaylı mı geldi lan bizim eve?
Yok abi ya.
Lan vallahi uzaylı ha. Ulan.
Abi sinek o ya.
Ulan nesine iyi oğlum, görmüyor musun ışıklarını? Ulan kesin bize lazer atacak bu, bak geliyor.
Ya ne lazeri abi ya. Çakır git pis hayvan. Bak öldü gördün mü? Hey hey oradaki çıkar.
Oy anam oy.
Çıkar bizi.
Anam şey, ben nereye geldim ya?
Çıkar bizi lan. Lan çıkarsana bizi.
Ya bu arkadaş biraz fazla sinirli.
Hey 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 sen çıkar bizi.
Ben en iyisi şöyle geçeyim. Yok yok, şöyle durayım en iyisi.
Çıkar diyorum. Tıkmadınız bizi buraya.
Oy, onu çıkarım, ben burada kalırım.
Ha, böceğe bak ne değişik. Yeniyor mu acaba? Uy. Uy.
Hop sahip biraz yavaşla, önünde kamyon var. Oy ulan sana ehliyet verenin.
Anne burada mısın? Anne, anne neredesin? Neredesin? Oh, tamam buradaymış. Hiçbir yere gitme, tamam mı? Ben burada oynayacağım. Oy anam, elime bir şey batırdı bu ya.
Öf, bu köpek tam bir şapşal. En iyisi ben buradan yavaş yavaş kaçayım.
<laughs> Nuri abi nereye gidiyorsun ya? Gel 2 dakika muhabbet edelim ya.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Zaten sabahtan beri esir aldın. Kaçıyorum ben. Oy.
Ya olur mu abi, vallahi salmam. Gel karpuz kesecektik daha ya.
Lan başlarım karpuzuna.
<laughs>
Git kendine köpek arkadaş bul. Aa yetti be.
<laughs>
Ya abi. Aa, anneme söyleyeceğim seni. Bırak beni.
Minnoş. Aferin oğlum. Sessiz sessiz oynayın orada.
Ya anne bu beni boğuyor, abim beni boğuyor ya. Vay canım gölgem benim. Özlemişim ya. Nerelerdeydin sen? Gel bakayım buraya bir sarılalım. Sen hala beni taklit mi ediyorsun ya? Bakayım eskisi kadar çevik misin? Hop hop, aferin sana.
Hey Allah'ım ya Rabbim, tuvalette bile rahat yok. İyi olmuş bu ya. Kapatayım da kokmasın. Ne bakıyor ki bu şapşal? Neyse tamam.
Bak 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 bak. Kurnaz kedi. He, benden kaçmaz. Kesin buraya bir şey gömdü. Lezzetli bir şey gömdü herhalde. Bakayım. Ulan vallahi lezzetli bir şey gömmüş ha.